Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü videomuzda başlıkta görmüş olduğunuz gibi tatlım sizden gelenlerle karşınızdayım ve sizden gelenlerde dün Instagram canlı yayınımda dedim ki rüya olsun mu dedim, rüya. Dedim ki bir konuk alayım mı dedim, işte rüya olsun mu falan dedim. Tabii ki olsun dediler. Niye olmasın yani? Yazık kız seni karşıda izleyeceğine videoda olsun dediler. Ben de dedim tamam tatlım sen hemen hazırlan ben.
Aşkım ya teşekkür ederim ama bu bir ilk benim için.
<laughs> Evet, sizden gelenlere ilk defa bir konuk alıyorum.
Aynen.
Ben dün gece sabahlara kadar gerçekten okudum. Çok sağ olun. Bir sürü katılan olmuş sizden gelenlerin. Maşallah bir domuz bir domuzu aratmamış. Herkesin hayatında bir domuz var. Tatlım. Sizden gelenlerin konusu dedim ki sevgili güzel Gizem'in kızları. Ayrıldıktan sonra sevgiliniz hakkında öğrendiğiniz en cringe şey nedir diye sordum. Maşallah. Maşallah ama yani gerçekten öyle domuzluklar yapmışlar ki, öyle domuzluklar duymuşsunuz ki canım kulaklarınız kanamış yani, anladın mı? Hani
Ay senin videonu izleyince ben o kadar sinir oluyordum ki onlara. Şu anda nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum.
değil mi? <laughs> Nasıl hissediyorsan öyle tepki ver.
<laughs> Çok sinirliyim. <laughs>
Bu arada hashtag sizden gelenlerin devamı gelsin isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu arada siz neler duydunuz? Ayrıldıktan sonra nasıl cringe şeyler duydunuz? Onu da aşağıya yorum olarak bırakın. Çünkü akşamları biliyorsunuz ki yorumları pıt pıt kalpler atıyorum ya da böyle cevap verilecek bir şeyse cevap veriyorum. Sohbet ediyoruz. O yüzden siz de yazın yorumlara. Evet, hazırsanız videomuza geçelim. Fazla lafı uzatmak da istemiyorum ama çok uzatıyorum biliyorsunuz.
Çok heyecanlandım.
<laughs> Evet aşkım sen bakma, ben okuduktan sonra duyacaksın sen. Benimle eski kız arkadaşını kıskandırmak için çıktığını ve benden sonra kızla yine birlikte olduğunu öğrendim. Seviliyorsun Gizem abla. Ben buna hiç inanmam ya. <laughs>
Oha! <laughs> Hayır, dünyada kimse kalmamış, bir de eski sevgilisi.
Ama böyle bir şey... Hayır bak şöyle bir şey var. Aşkım ne oldu biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Bu domuz seninle ayrıldıktan sonra kimseyi bulamadı sevgili olacak. Kızla da bilerek böyle yaptı. Ben dedi seni kıskandırmak için onunla çıktım dedi, anladın mı?
Dedi aynen. Sonra?
Sırf birlikte olsunlar diye. Sonra dedi ki ya tamam canım böyle. Sana tekrar dönse de bu sefer diyecek ki ben seni kıskandırmak için onunla çıktım. Ama böyle bir şey yok.
Boş ver, ikisi birbirini bulmuşlar zaten.
Aynen. Ama belki kızın ne günahı var? Kızla niye barışıyorsun kız?
Ama eski sevgilisi sonuç olarak yani niye barışıyorsun ki?
Bu arada sen de seviliyorsun bebeğim. Annem öldü demişti. Ölmemiş. Yo!
Oha!
Yo! Gerizekalı domuz.
Oha!
Ya anne lan.
Oha!
Anne. Öldü de demezsin ya.
Ne yaptın, kendini mi acındırdın? Annem öldü.
Bu ama bir şey söyleyeceğim.
Tamam, vefat etmiş olması senin acınacak durumda olduğunu göstermez ama insanlar yani anneleri vefat edenler yani üzülürken, şey yaparken, sıkıntıya düşerken sırf acınmaması için, acınacak bir şey değil ama sırf insanların onu acımaması için bile söylemezken böyle bir şey nasıl söylersin ya?
Bir de ölmemiş bir insan için. Bir de annen.
Gerizekalı. Annen lan.
Annen ya.
Hayvan. Hayvan ol hayvan.
Domuz!
Domuz. Ay iğrenç bağırıyorsun. Domuz. Öyle değil.
Domuz!
Domuz. Böyle ağzın dolu bağıracaksın. Domuz.
Domuz! Gizem'den ders alıyorum şu an.
Sen yapamıyorsun ya. Yok olmuyor. Neyse.
Hayvan.
5 yıllık kardeşim dediği kız ile çıktı. Komik ve rezil. Yuh lan, 5 yıllık kardeşim.
<laughs> Kardeşime lazım olur.
Zaten şu kardeşim diye tanıştırdığı kızlar var ya, hep öyle ki sonları.
Ay onlardan korkun bence. Onlar var o kadar tehlikeliler ki.
Onlar tehlikeli değil aşkım. Onları öyle tanıtanlar tehlikeli, anladın mı?
Çak bir beşlik. <laughs>
Öyle diyor çünkü o yedekte tutuyor. Belki seninle birlikte onunla da flörtleşiyor da işte sonra şey yapıyor. O benim arkadaşım. Seni böyle öyle bir haksız duruma düşürür ki her türlü.
Sen yokken o vardı falan.
Ha, sen yokken o vardı.
Aynen.
Yok o benim şu kadar 5 yıllık 7 senelik arkadaşım.
<laughs> Ay onunla olsaydın zaten olurdun.
Ha aynen.
Arkadaş kalmazdın. Bir de bu savunmaları var.
Onlar yalan.
Yalan.
Onlar yalan.
Yalan. <laughs>
Yalan. 2,5 senelik ilişkimde 2,5 sene boyunca tüm alışverişini benim banka kartımdan yapmış. Her şeyi geçiyorum üstüne <laughs> gidip Kızılay'a 150 TL bağışta bulunmuş. <laughs> Haberim olmadan sevap işlemişim, ne güzel vallahi. Sevineyim mi üzüleyim mi? <laughs>
Allah belanı versin. Sevap işleyecek onu bile.
Lan sevap işleyecek onu bile çalarak yapıyor.
Ay. <laughs> İşliyorsun.
150 TL sevap işler.
Yani ne kadar iyi bir insanmış görüyor musun? Sevap işlemiş ya.
<laughs> Çok iyi lan.
Aynen.
Ben bunun iyisi mezarda yani, anladın mı?
Normal.
<laughs> Ailevi sıkıntıları falan yokmuş. Bu zaten hep öyledir ki.
<laughs> Fit bahaneler.
Vallahi bak.
Niye cevap vermiyorsun? Uf ailemle kavga ettim. Dur bir dakika.
Ailemle çok kötü durumdayız.
Aynen. Bıçak bıçağa geldik. Niye evde değilsin? İşte arabada yatıyorum. Beni eve almıyor. <laughs> Halbuki kop kop kop. Yani yalan.
<laughs> Aşkım ailevi sıkıntıları yok ki bunların. Bak ben zaten diyorum bir bak tam olan var.
Bunlar kendi başına sıkıntı zaten.
Aynen. <laughs> Olan var. Ailevi sıkıntısı tabii ki yaşayan var. Herkes yaşadı. Hepimiz yaşadık hayatımızın belli döneminde. Hatta belki o dönem senin için şu an ama insan sevdiğine ve değer verdiğine bunu bahane etmez. Yansıtmamaya çalışır üzülmesin diye, anladın mı?
Ben diyecektim. Aynen, aynen. Eğer bunu sana söylüyorsa zaten bu bir bahanedir, anladın mı?
Hepimiz yaşadık ki.
Senden uzaklaşmak için bir bahanedir. Bence konuşmak istemiyorum. Neyse bir bahane bulayım.
Aynen.
Ailemi katayım.
Yarın bir gün cevap verirsem hani samimi davranırsam desin ki ailevi.
Aynen. Hı-hı. Bir de öyle bir psikoloji yapıyorlar ki. Sen beni anlamıyorsun. Ben burada ailemle kavga ediyorum.
<laughs> İnsan değil. Bak insan deme, hepimize hakaret.
Pardon. Domuz!
Sen domuz deme.
Oldu.
Olmadı. Vallahi olmadı ya.
Sen bir de
Domuz!
<laughs>
<laughs> Ya.
Domuz!
Ay sus ya.
Sen böyle diyorsun.
Kulağım gitti. Ah kulağım. Bana sürekli ben hafızım, dine çok önem veriyorum kapan diyordu. Meğer Müslüman bile değilmiş, açık giyinmeyeyim diye numara yapıyor.
<laughs>
<laughs> Bu tam boğa erkeği biliyor musun?
Aynen, bu fit herkeste var zaten.
<laughs> Oğlum günaha giriyorum lan. Vallahi günaha giriyorum, bu birincisi. Tabii ki kim hangi dine inanıyorsa saygımız sonsuz, bizi de ilgilendirmez. Herkes, her Müslüman kendisiyle, herkes kendisiyle ilgilensin. Ama şöyle bir şey var. Ben şuyum böyle yap, ben buyum böyle yap da demezsin oğlum. Bu var ya tam bir boğa burcu erkeği. Aşırı kıskanç, aşırı kısıtlayan ama öyle karı kızlara da bakan yani, anladın mı? Hep öyle olur aşkım, hep öyle olur yani, anlatabiliyor muyum?
Böyle diyenden gerçekten korkmalısınız. Şunu giyme, bunu yapma, çok makyaj yapma. Şöyle böyle. Kendilerinden bildikleri için öyle yapıyorlar, biliyor musun?
Tabii ki.
Evet.
Hani diyorlar ki ben erkeklerin içini biliyorum.
Aynen. O yüzden bu tuzaklara düşmeyin.
Gerizekalı. Sen kendi içini biliyorsun. Kimin ne içini bileceksin? Allah yürü lan. Bak bu var ya aşırı cringe. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Babasının ölüm tarihi sanıyordum. Sevgilisiyle çıkma tarihiymiş. Ayrıldıktan sonra kızla fotoğraf atıp o tarihi koymuş.
<laughs> Oha yani bu kadar da yapamazsın ya. Bu kadar da yapamazsın.
Abi siz şaka mı yapıyorsunuz? Babanı öldürdün, helvasını kavurdun. Ulan siz nasıl insanlarsınız?
Ay <laughs> güzel vallahi.
<laughs> Böyle bir şey var hayatım. Yalanların gerçeğe çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Anlatabiliyor muyum geri zekalı? O belki babanın ölüm tarihi olmayacak ama senin <laughs> ölüm tarihin olabilir.
Senin öyle.
Dikkat et tatlım.
Senin sonun olacak.
<laughs> Bak bu yani bu olmamalıydı. Babasının holding sahibi olması bilsem ayrılmazdım. Kız! Kız! Aşkım ne yapacaksın sen parayı huzur olmadıktan sonra?
Ay.
Ne yapacaksın sen parayı mutluluk olmadıktan sonra? Sünnet olmaması.
Oy.
Nereden öğrenmiş acaba? O önemli, anladın mı? Nereden öğrenmiş acaba? Biri söylemiştir lan geri zekalı.
Bilemem.
Hemen kemende fesata çalışıyor kafan ya.
Kanka sünnet olmamış.
<laughs> Niye ben mesela atıyorum sünnet olmamıştır.
Evlenme onunla. Ne alakası var ya?
Bir arkadaşına demiştir ki ben sünnet olmadım. O da ona söylemiştir. Sen deme fesata kafan çalışıyor. <laughs>
<laughs> Eminim sizin de fesatlığa gittik. <laughs>
Allah aşkına fesata mı çalıştı kafanız yoksa benim gibi bir arkadaşı söylemişidir mi? Şidir mi? <laughs> Anladınız işte.
Ya arkadaşın neden bir şey böyle bir şey söylesin ya?
Kızım erkekler mal mal şeyler konuştukları için kendi aralarında.
Ya o sünnet olmadı ya.
Söylemiştir, bilerek söylemiş.
O arkadaşı nereden bilecek sünnet olmadığını?
<laughs> Bak hala kafam fesatlar çalışıyor ya. Ben bunu geçiyorum.
Böyle gider bence, hiç tartışmayalım.
Ay. <laughs> 4 tane çocuğu olması. Yo. Seni de evlat edineymiş, 5. olaymışsın. Aşkım sen bu nedir ya?
4 tane çocuğu varmış.
4 çocuğu varmış aşkım.
Maşallah.
<laughs> Allah bereket versin. Allah bereket versin domuz. Çoluğun çocuğunun rızkını bu kıza mı yedirdin sen? Hayvan. Aşkım sana lafım yok ama yani sonradan öğrenmişsin sonuç olarak.
Sürüsüne bereket.
Ama işte böyle şerefsizler bitmiyor. Valla piyasada bitmiyor ya. Gerçekten Allah belalarını.
Ama suyumuzu kurutmak lazım.
Kurutmak lazım. Vallahi lazım gerçekten. Ama en saçma şeyi söyleyeyim. Beraber bir şeyler içmeye gittik sözde. 1. yılımızı kutlayacağız. Kendisi sarhoş olup eski sevgilisi için ağlayıp bana bizi barıştır diye yalvarmıştı. Tabii sonrasında kafasında kırılan bardaklar ve bizi ayıran garson görevlileri. Salak bu komik mi?
Tüylerim diken diken. <laughs> Bardak kırmış kafasında.
Yani o kadar şeyden bir bardak kırmasına mı geldi?
Az bile. <laughs> Evet.
Bir sene boyunca çıkmış sonra birinci yılını kutluyor lan, birinci yılını, Allah belanı.
Ay ağladım resmen. Bir de beni eski sevgilime barıştır diyor ya.
Ay.
Nasıl bir insansın? Ha, domuz!
Kanka sen domuz hep arama. Pes et artık.
Tamam ya.
<laughs>
<laughs> Domuzun nerede senin?
Çantamda domuzum. Onu ben yanımda taşıyorum kanka.
En kötüsü bu şu ana kadar okuduğumun.
Evet tabii ki çok kötü ya.
Tüylerim diken diken oldu gerçekten.
Bir sene boyunca birine emek ver, büyüt, besle, duygu besle, şey yap. Sen o kadar bir seneni ver, yıl dönümünü kutla, kim bilir kızcağız o gün ne güzel giyindi, ne güzel hazırlandı, ne güzel mutluydu. Hediyeler belki aldı sana. Sen gel böyle sarhoş olunca bunu söyle. Aa odada gene sinek var. Bunlar var, video çekeceğim gün odaya giriyorlar ha. Ben sana diyeyim.
Nereden gördün? <laughs> Seni bekliyor.
Domuz diyor ki beni rezil. <laughs> Yani demem o kine yazıklar olsun. Yazıklar, o bir sene senden fitil fitil gelsin pislik. Bir sene ne olmuş? Kızın bir senesi çöp oldu. Kendisi hiç umurunda değil ki Allah'ın cezası pislik.
Yani.
Benden daha güzelini bulduğu için benden ayrılması. Senden güzelini bulduğu için senden ayrılmış olabilir. Ama yarın da o kızdan güzelini bulacak. Yani bu döngü böyle gidecek, anladın mı? Ayrıca sen kimsin? Sen kimsin? Senin burnun uzun domuzsun sen ya.
Nasıl bir mantık ya? Düşünsene. Gizem daha güzel. Yok Rüya daha güzel. Nereye kadar böyle gideceksin sen ya? Neyin kafasını yaşıyorsunuz siz?
Benim evde kalacak. En sonunda güzel güzel diye diye gezecek.
<laughs> Ay düşünsene tam nikah masasına oturuyor biri gelmiş düğüne. <laughs> Bu daha güzelmiş. <laughs> Düğün pert.
Beklerim. Vallahi billahi bu domuza ben her şeyi beklerim ya.
Nasıl insansın ya?
İğrençsin. Yok, zaten beyin olan bir insan sadece güzelliğe önem vermez. Biraz karakter der, anladın mı? Biraz değil, her şeyden önce karakter der. Nefesim kesildi. Yeter artık ya. Benden ayrıldığı ama benim haberim olmadan ayrıldığı ve üstüne başka bir kızla konuşması.
<laughs> O kız kim ya? Sen kime eklemişsin böyle?
Kızım biz dün ayrıldık lan.
Oha! Ayrıldık mı? Benim niye haberim yok?
Ben kendi kendime dedim ki ben ayrılayım dedim. Üşendim şimdi sana da yaz onu, öyle ayrıldık biz. Benim hayatımda başkası. <laughs> Ve senden daha güzel. <laughs>
İyi ki ayrılmışız. Senin gibi bir iğrenç bir insanla birlikte olamam zaten. Birbirinizi bulmuşsunuz. Ben gidiyorum.
Flash TV. Flash TV yemin ederim Rüya Flash TV değil mi ya? Gidiyorum.
Gidiyorum cehennemin ta dibi.
Bitti artık ayrılıyorum. Jigola olması ve bunu yeni sevgilisinin demesi. <laughs>
Bir de yeni sevgilisinden öğreniyor.
Oh my god, iğrenç ya. Midem kalktı şu an yani. Kusacak bir yer arıyorum. Şeyden biz bardağın dolu tarafından baktığımız zaman kurtulmuş oluyor. Kurtulmuş olduğu için de mutlu oluyoruz biz doğal olarak. Sen kurtulmuşsun aşkım. İnşallah o kız da kurtulur en yakın zamanda ve öğrenmiş inşallah kurtulmuştur. Domuzun teki olması. <laughs> Bu fix ve class. Aşkım bu okuduklarımın hepsi domuz zaten, anlatabiliyor muyum?
Buna pek şaşırmadım zaten.
Ben şaşırmadım.
<laughs> Aynen domuzlar hepsi.
Domuz yani. Çok net bir cevap. Gavat daha doğrusu domuz geceleri sütyen takıyormuş. Allah korudu bir hafta çıktım o hatta yüzünü bile görmedi.
<laughs> Ben de.
Abi geceleri sütyen niye takarsın?
Bir yaşımı daha geride.
<laughs> Benden yaşlısın.
<laughs>
Ha ha ha. Kızları düşürmek için sigarayı kameraya üflüyormuş ve bana durumlarını gizliyormuş domuz. <laughs>
Ay.
Hayır bak şimdi dur.
Düştüm.
Öyle düşersin kızım.
Ya bu neyin kafası?
Dumanı bitti lan.
<laughs> Buraya kadardı işte.
<laughs> Dumanı bitti lan.
Buraya kadar. Bir gün dumanımız bitecek.
Yapma.
Bir gün dumanımız söner.
Bir gün o zaman söner benim de söndüğü gibi.
<laughs>
Fransızım demiştim, Manisalıymış. <laughs>
Vansa. Aşkım Fransızca konuşuyor musun?
Aşkım seni çok seviyorum.
Aşkım anlamadım.
Anlamazsın aşkım Fransızca. <laughs>
Ne saçmalasın aşkım, tabii ki de İzmirliyim.
Aşkım ne saçmalısın?
<laughs>
Tabii ki Fransızım. Neden komiksiniz ya?
Ay.
Manisa bence daha güzel Fransa'dan ayrıca.
<laughs>
<laughs> Eşcinsel olması iğrenç gerçekten. İğrenç olan eşcinsel olması değil hayatım. İğrenç olan bunu senden gizlemesi ve duygularınla oynaması. Kısa ve net. Oo.
Piu.
Piu piu piu.
<laughs> Piu piu piu.
<laughs> Piu piu piu.
<laughs>
Hola. <laughs>
Şu an kafalarımız büyüdü böyle.
Odamdan iç çamaşırlarımı çalıyormuş. Ay.
Ay sen odana nasıl girmiş o? <laughs>
Acaba nasıl girmiş? Spiderman gibi.
Bak işte bana fesat diyor.
Salak mısın? Acaba nasıl girmiş? İşte kız evine davet etmiş yani bana. <laughs> Davet etmiş kız yani. O da çalmış. Gerizekalı hırsız. Geri getir.
Ay çalıp ne yapıyorsun? Satıyor musun?
<laughs> Ay kesin ticaret yapıyor.
Mal. Ay. <laughs>
<laughs> Bu kesin 10 tane sevgilisi vardır. 10 taneden 3 tane çalsa.
Ya da sevgilisinin doğum günü yaklaşıyor.
Dongunu. Dongunu.
<laughs> Sevgilisinin doğum günü yaklaşıyor bence. Ne hediye etsem ki çamaşır. <laughs>
Sevgilimi kız sanıyordum değilmiş. Erkekten kız olmuş. Olabilir. Sonuç olarak kız değil mi?
Ama neyi söylemiyor anladın mı? O da var.
Tabii ki söylemesi gerekiyordu ama sonuç olarak kızmış.
Yani sonuçta kız.
Böyle düşün. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim açıkçası. Çok da sevdim bu videoyu. Sağ ol Rüya geldiğin için.
Ay demin üşüyordum var ya. Terledim şu anda.
Şimdi sıcak mı?
O kadar sinirliyim ki. Kış bastı.
Kafana ateşler çıkıyor.
<laughs>
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bunlar domuzlar aşkım. Gördünüz neler öğrendik neler. Ben sinir sistemim çöktü şu anda açıkçası. Eğer videoyu beğendiyseniz ve hashtag sizden gelenlerin devamı gelsin isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki bizi sosyal medya hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Haftaya hashtag bunuyap gelecek. O yüzden şimdiden takip edin ki kaçırmayın onu. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.